Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün Legrand Türkiye Grubu Ülke Pazarlama Departmanı Eğitim Birimi olarak sizlerle birlikte e, Türkiye'de üretilen, Gebze fabrikalarımızda üretilen Raventi ve Raventi Selection ve Salbei ve Salbei Selection anahtar priz e, ürünleri konulu eğitimimizi gerçekleştireceğiz. Eğitim esnasında sorularınız olursa eğitim sonunda sizlerle paylaşacağım mail adreslerine e, mail atabilirsiniz. En kısa sürede tarafınıza e, sorularınız cevaplandırılacaktır e, deyip eğitimimize geçelim. İyi eğitimler dileriz, iyi seyirler dileriz değerli izleyiciler. Evet, e, bugün e, Raventi ve Raventi Selection'la başlayacağız eğitimimize. E, anahtar priz konusunda e, Legrand bir dünya lideridir diyoruz. İşinin ustasıdır ve Raventi de bu ustanın elinden çıkan en yeni eseridir diyoruz. Evet, Raventi'ye bakalım. Keskin köşeler, modern tasarım, mat, ipeksi bir dokunuş. E, Raventi estetik ve uyum kavramlarını yeniden e, tanımlıyor diyoruz e, değerli izleyiciler. Farklı renklerde tuş kapakları, işlev ve çerçevelerle e, dekorasyonunuza ve ihtiyaçlarınıza en uygun Raventi kombinasyonunu keşfedin. Güçlü ve geniş açılan tırnaklar, izole, halojen free kaide yapısı, geçmeli kaide yapısı ile de kolay hizalama imkanı sağlıyor. Yatay ve dikey olarak vidasız tuş kapağına sahip prizlerle hızlı ve kolay montaj imkanı sağlıyor. Otomatik bağlantılı kumanda mekanizmaları ile de kolay kablolama imkanı sağlıyor. Evet, burada da Raventi'nin beyaz ve krem iki renk seçeneği olduğunu görmekteyiz ve e, Türkiye'de üretildiğini de tekrardan e, söylemekte fayda var değerli izleyiciler. Devam edelim. Raventi Selection'a geçelim. Raventi Selection'da da tuş kombinasyonu ve çerçeve kombinasyonu, renk kombinasyonları değişmekte. E, Raventi ve Salbei'nin farkı nedir diye soracak olursanız herhangi bir fark, e, şöyle bir fark var. E, Raventi daha keskin ve köşeli e, formda e, hatta seven, hat seven müşterilerimiz için, e, kişiler için tasarlanmıştır. Salbei ve Salbei Selection ise daha yumuşatılmış formlara sahip, ovalleştirilmiş formlara sahip e, tasarım seven e, kişiler için tasarlanmıştır. Aralarında herhangi bir kalite segmenti anlamında bir fark yoktur. İkisinin de kalite segmentasyonu aynıdır. E, bunu burada e, söylemekte fayda var değerli izleyiciler. Hem yatay hem dikey gördüğünüz gibi farklı farklı modüllerde e, burada çerçeve ve tuş e, renkleri e, görmektesiniz e, Raventi ve Raventi Selection yapısında. Burada en yakın rakibine iki kat daha fazla güçlü tutunma sağlayan e, güçlü çift dişli tırnak yapısını görmekteyiz. Bu hatları güçlü kavrama e, imkanı sağlıyor. Daha güçlü tutunma sağlıyor ve e, bu hattan sarkan e, emniyetsiz elektriksel güvenliği e, zayıf e, Priz anahtar görünümü e, haliyle e, sizlere e, sağlamıyor bu şekilde. Daha güçlü tutunmayla e, duvara ve boğata, e, duvar yüzeyine daha güçlü tutunma sağlıyor. Herhangi bir sarkma işlemi yapmıyor. Burada da e, iki kat fark attığını e, tutunma testinde de söyleyebiliriz değerli izleyiciler. Evet, burada yeni nesil izole kaydı, emniyetli montaj ve kullanım. Yani kaydı yapısı e, hem elektriksel güvenliği sağlıyor hem de E, keskin köşeli olmamasının yanında e, montaj e, kurulum imkanı yapıldığı zaman e, emniyetli bir kurulum imkanı sağlıyor. Paslanmaz bir yapıya e, sahip, elektrikle teması engeller, alev iletmez ve zehirli madde içermez. Halojen free dediğimiz e, özellik, yani yansa da e, erise de e, bulunduğu ortamda zehirli bir gaz yaymıyor e, bulunduğu ortama. Burada geçmeli hizalama sisteminden bahsedelim. Yan yana e, getiriyorsunuz e, bir Lego mantığında e, birbiriyle dikey ve yatay kurulum imkanı sağlıyor. Artı eksi dokuz derece e, sizlere açılı bir çözüm imkanı sağlıyor. Su terazisine gerek kalmadan ve otomatik bağlantı da yine kurulum imkanında hız sağlıyor. E, burada da yine Türk elektrik sektöründe ilk kez Legrand tarafından uygulanan vidasız tuş kapağı teknolojisi Raventi'nin e, artılarından sadece birisi. Montajı kolaylaştıran, size hız ve zaman kazandıran birçok yenilik Raventi'de bir arada. Şantiyelerde montaj sırasında vidaların kaybolması ya da oksitlenmesi küçük bir sorun gibi görünebilir. Ancak büyük zaman kaybına neden olmaktadır. Burada da vidasız tuş kapağına sahip Raventi ile vida kaybolması sorunu tarih oluyor ve otomatik e, bağlantı e, ekranda da görüldüğü üzere e, kabloların da e, yine sıyrılıp e, kolay bir şekilde montajı sağlanıyor değerli izleyiciler. Devam edelim. Vidasız tuş kapaklı prizlerle en iyi montaj performansınıza hazır olun. üç harekette e, vidasız daha hızlı ve kolay montaj imkanı sağlayabiliyorsunuz. E, kolay bir şekilde de takılabiliyor. E, ve burada kumanda mekanizmalarını ledlendirebiliyorsunuz. E, Raventi'de bu şekilde basit bir işlemle L E D ile donatarak ışıklı bir mekanizmaya dönüştürebiliyorsunuz ve karanlık ortamlarda da Raventi'yi uzaktan dahi fark edilmesine neden olmaktadır. Tabii ki çocuk korumalı prizlerle de içiniz rahat olsun. E, Raventi'nin çocuk korumalı özelliğiyle prizler minik e, yaramazları elektrik risklerine karşı korumakta ve yaşam alanlarınızı daha güvenli hale getirmektedir. Bu anlamda da Raventi e, büyük bir e, özellik sunmaktadır e, siz değerli kullanıcılarına. Burada Raventi serisinin kumanda mekanizmalarını anahtar, vavyen, komütatör, komütatör vavyen, üçlü anahtar, permütatör, L E D butonu, e, daha sonra e, L E D dimmer, artık enerji tasarrufu anlamında da büyük e, imkan sağlayan dimmer e, fonksiyonunu burada da Raventi'de de e, kumanda mekanizması olarak görmekteyiz. Tabii ki Raventi serisi olduğu için beyaz ve krem iki renk seçeneğinde.
sunulmakta bu mekanizmalar. Peki prizlerde ne gibi e, çeşitlilik mevcut? Görmüş olduğunuz üzere farklı farklı standartlarda e, yine iki renk seçeneğinde sunulmakta. E, T V prizleri ve normal e, priz yapıları da e, sunulmakta. Telefon ve data prizleri yine aynı şekilde e, farklı farklı e, çıkış imkanı sağlayan R J on bir, R J kırk beş data ve telefon priz dediğimiz e, soket yapıları, priz yapıları burada karşımıza çıkıyor. U S B prizlerde ise artık taşınabilir cihazlarımızı direkt e, adaptörsüz bir şekilde e, Raventi'nin e, U S B priz tekli veya ikili e, prizinle montajını yaparak kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz taşınabilir cihazlarınızı. Bu anlamda da sizi e, büyük bir kolaylık bekliyor. Aynı zamanda burada yer alan U S B priz artı e, D A C micro U S B dediğimiz e, yapı ile de e, cihazınızı direkt burada yer alan pine e, bağlantısını yaparak şarj edebiliyorsunuz ve telefonun sabit durması için de bir kalkan, bir koruma kalkanı mevcut. Burada diğer mekanizma ve aksesuarlara bakalım. Enerji Saver boşluk kapağı, sistem armada adaptörü ile entegrasyonu sağlayan bir aksesuarımız var. Kablo çıkışı ve hareket dedektörü ve tabii ki tekli sıva üstü, ikili sıva üstü kasa yapıları da mevcut değerli e, izleyiciler. Burada tekli çerçeveden başlıyor. Altılı çerçeveye kadar altı e, modülde e, hem yatay hem dikey kullanımda Raventi ve Raventi Selection'daki renk seçeneklerini e, gördüğümüz bir liste mevcut. E, buradaki referans kodları sayesinde, altı haneli referans kodları sayesinde ilgili satış noktalarından e, istediğiniz Raventi ve Raventi Selection e, ürünlerine ulaşabiliyorsunuz. Evet, Raventi ve Raventi Selection anahtar priz ürün ailesini buraya kadar bitirdik. Buradan sonra ikinci kısım olan Salbei ve Salbei Selection anahtar priz ürün ailesine değineceğiz değerli izleyiciler. Evet, Salbei'de de beyaz ve bej e, renk seçeneği bulunuyor. Raventi'de e, beyaz ve kremdi. Salbei'de beyaz ve bej. E, Salbei Selection'da ise yine Raventi Selection'da olduğu gibi farklı renk seçeneklerini kişiselleştirebiliyorsunuz e, zevkinize göre. Tabii ki burada yine farklı bir Salbei tarzını görüyoruz. E, yumuşatılmış hatlara sahip, e, yumuşatılmış form seven, oval form seven e, değerli e, müşterilerimize özel üretilmiş, e, üretilen e, anahtar priz e, mekanizmaları e, burada yer almakta. Burada da Salbei'nin yine e, farklı kumanda mekanizmalarını görmekteyiz. Anahtar e, yapısı itibariyle e, Raventi'de olduğu gibi ve priz yapılarında aynı şekilde burada topraklı priz, çocuk korumalı topraklı priz, Fransız standardı, kapaklı, ikili topraklı priz gibi farklı farklı kombinasyonlarda seçebiliyorsunuz. E, aynı şekilde T V, televizyon prizleri de yine e, farklı priz yapılarına karşımıza çıkıyor. E, Salbei'de değerli izleyiciler. Devam edelim. Tele-, telefon ve data prizlerini görmekteyiz.
R J on bir e, telefon e, prizimiz ve R J kırk beş e, internet prizi dediğimiz priz yapısını da e, Salbei'de karşımıza çıkıyor ve enerji saver, boşluk kapağı gibi farklı fonksiyonlarla da e, burada e, yer almakta Salbei'de. E, Salbei Selection'ın kumanda mekanizmalarına bakalım dilerseniz. Prizler ve anahtar yapılarını farklı renklerde görmekteyiz. Siyah, füme, e, antrasit ve altın rengi gibi ve titanyum gibi farklı renklerde karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde telefon data prizlerinde de e, ve T V prizlerinde de ve daha birçok fonksiyon Salbei Selection'da e, sunulmakta. Burada da tabii ki Raventi'de olduğu gibi e, zehirli madde içermez, alev iletmez, elektrik akımı iletmez, paslanmaz, halojen free özelliği bulunuyor. Metal kaide üzerine e, alev iletmeyen, elektrik akımı iletmeyen, paslanmayan bir metal polikarbon e, malzemede e, geldiği için elektriksel güvenliği sağlıyor, elektriksel teması engelliyor ve e, sert bir kaide yapısıdır aynı zamanda e, dayanıklı bir mukavemeti yüksek üründen imal edilmiştir. E, bu yapıda tabii ki halojen free olduğunu burada da tekrardan belirtmekte fayda var ve tırnaklı yapı sayesinde de hizalama e, durumu burada da karşımıza çıkıyor değerli izleyiciler. E, tabii ki en yakın rakibine tutunma testinde iki kat daha fazla e, tutunma sergilediğini Raventi'de olduğu gibi Salbei'de de e, söylemeliyiz. Karşımıza burada da çıkıyor. Aynı e, testin başarıyla sonuçlandığını söyleyebiliriz. E, gördüğünüz üzere iki kat güçlü tutunma haliyle burada e, yine sarkan bir priz anahtar görüntüsü karşımıza çıkmayacak tabii ki. Çünkü iki kat güçlü bir tutunma imkanı sağlıyor. Tabii ki burada da yine puzzle mantığında yan yana modüllerinizi, kaidelerinizi montajını yaparak e, yatay veya dikey e, kullanıma müsait Salbei'yi ve Salbei Selection ürün ailesini görmekteyiz. Hizalamayı kolaylaştıran bu tırnaklar e, gerçekten e, montaj imkanını çok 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 kolaylaştıracak ve zamandan tasarruf sağlayacaktır diyoruz. Tabii ki ledlendirme e, yapısı burada da karşımıza çıkıyor. Karanlık bir ortamda veya gece içmeye kalktınız veya e, tuvalet ihtiyacınız var. E, gece uyandınız ve anında uykulu bir durumdayken dahi e, sizin işinizi kolaylaştıracak haliyle e, ledli bir Salbei veya ledli bir Raventi anahtar e, yapısını e, kolaylıkla bulabileceksiniz. E, bu da e, bizim günlük rutinimizi, yaşamlarımızı kolaylaştıran bir e, detay olmuş oluyor. Tabii ki evlerinizi, ofislerinizi ledlendirin. Aynı zamanda dimleyin. Yani parlaklık ayarını e, L E D dimmer anahtar yapısıyla hem Salbei'de hem Raventi'de e, kombine ederek yapabiliyorsunuz. Bu da bize tabii ki e, hem sizlere hem de çevrenize e, enerji tasarrufu, enerji verimliliği anlamında büyük bir katkı sağlayacağını da e, söylemekte fayda var. E, bugün bir ürünle dahi enerji verimliliğine, enerji tasarrufuna büyük katkılar yapabilirsiniz. E, Legrand ürün portföyümüzde yer alan tüm ürünlerle dahi enerji verimliliğine büyük katkılar sağlamak e, mümkün değerli izleyiciler. E, burada montaj sırasındaki e, sıralamaya bakalım. Önce mekanizma, daha sonra tuş kapağı, en son çerçeve e, montajıyla kolay bir, e, basit bir montaj e, sırası ve işlemi sunuyor bizlere. Tabii ki burada vidasız tuş kapakları yine karşımıza çıkıyor. Otomatik bir kablo bağlantı yapısı e, karşımıza çıkıyor. E, haliyle bu da e, montaj imkanını kolaylaştırıyor, zamandan tasarruf sağlıyor bizlere. Peki burada Salbei, Salbei Selection seçim tablosuna bakalım. Beyaz beş Salbei e, renk seçeneğinde yer alırken Salbei Selection'da alüminyum, antrasit, şampanya ve füme e, renklerini çerçeve yapılarında görmekteyiz. E, tabii ki tuş renklerini farklı renklerde kombine edebiliyorsunuz. E, burada tekli çerçeveden beşli çerçeveye kadar Salbei, Salbei Selection'da seçim yapabiliyorsunuz değerli izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, e, Legrand Türkiye Grubu olarak bugünkü eğitimimizi sizlerle birlikte tamamlıyoruz. Sorularınız var ise ekranda görülen mail adresime mail atabilirsiniz. Info mail adresimize mail atabilirsiniz. Ve bizlere bu tarz eğitim içerikleri de e, videolarına ulaşmak için Legrand Türkiye T V YouTube kanalına, abo, kanalına abone olarak e, gelişmelerden ve yeni eğitimlerimizden haberdar olabilirsiniz. Legrand Inform, Estap ve Biticino e, sosyal medya hesaplarımızı takip ederek günlük güncel ürün paylaşımları hakkında e, gelişmeleri takip edebilirsiniz diyoruz değerli izleyiciler. Eğitimimizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. E, diğer eğitimlerimizde görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.